Hepinize selamlar. Bugün ormanda tek atan Nunu oynayacağız. İnanılmaz zevkli olacak. Karşımızda bakalım Master Yi var. Rakipte Vlad var. Nunu inanılmaz güçlü bir karakter bu arada ormanda. Genelde bu karakteri tank kasıyorlar. Ama ben tank kasmayacağım. Full büyü hasarı kasacağım. Böyle o W vurduğumda falan böyle bir iki K falan vururuz. Ulti ile falan tek atacağız zaten. Tek sorun takım çok güzel feedliyor bu arada. Ya feedlemiyor da berbat başladık gibi bir şey takım için. Karakterimizi bilmeyenler için birinci yeteneğimiz ısırıyor, gerçek hasar atıyor orman canavarlarına. İkinci yeteneğimiz kartopu yuvarlıyor. Üçüncü yeteneğimiz böyle karları taramalı tüfek gibi vuruyor. İkinci yeteneğimiz ne kadar büyük vurursa o kadar fazla hasar veriyor. Üçüncü yeteneğimizi rakibe tutturduğumuz zaman bakın şimdi bir göstereceğim, bir alan çıkıyor. O, bu alanın içinde bak, bu tutturduktan sonra bu yuvarlağın içinde kalırsa eğer yerine sabitleniyor. Karakterimizin ultisi ise bir alan açıyor. O alanda ne kadar süre geç, geçerse o kadar fazla vuruyor. Sondan çarparsa genelde tek yiyorlar zaten. Karakterin e, orman kampını çaldırmak istemiyorsanız ana kombosu Q Smite ki Q'nuz inanılmaz yüksek hasarlar vermeye başlayacak. Oyun başı bile çok fazla vuruyor. Şu an bile üç yüz elli vuruyor mesela. Ormanı çok hızlı döndük. Eksik döndük zaten. O zaman gelin biz bir rakip takımın ormanına girelim. Ya da ne yapalım biliyor musunuz? Buradan bir şey çıkmaz. Buradan bir şey çıkar. Bakın şimdi yuvarlıyoruz kartopumuzu. Kocam hayır ölme ya Lux. Lux öldü. Bakın şimdi yerine sabitledim. Düz vuruş, ısırık, düz vuruş öldü. Ya şimdiden killimizi alalım. Bol killi bir maç geçsin istiyorum. Bu arada videolarda gerçekten kasten böyle saçma oynuyorum. Yoksa maçlar gerçekten inanılmaz kısa sürer. Hani ciddi oynadığım maçları paylaşmıyorum çünkü adamlar direkt F F atıyor. Bu arada bu adam mesela bu minyonla ultisi gelecek. O yüzden hemen geri çıktım. Yani ciddi oynadığım maçlar paylaşmam çünkü zaten ben bu oyunu eğlenmek için oynuyorum. Ama isterseniz gerçekten böyle bir ciddi oynadığım bir maçı paylaşabilirim. Bu arada gördüğünüz gibi Q Smite elli can kaldı. İlk tem ya oho, bakın şimdi size çok güzel bir şey göstereceğim. Önce adamı tarıyorsunuz. Bekliyoruz. Gördüğünüz gibi.
Merhabalar.
Kaçıyoruz buradan. Ya Vlad bizi kesemez zaten erken oyunda da. Adamı ulti atmadan önce E'yi atıyorsunuz abi, sabitleniyor. Adamın bu arada kaçış skill'inin olmadığına emin olun, yoksa patlarsınız şakasız. Gördüğünüz gibi daha beş level adama bir at, bir ulti attım sadece, patladı. Hemen buradan ayakkabımızı alalım, sonra Mejai ile birlikte inanılmaz şeyler yapacağım. Belki ilk item Mejai'ye bile gidebilirim. Bakayım şöyle. Yok, gidemezmişim. Buradan bunu alalım. Yetenek gücü, bekleme süresinde azalma. Kartopumuzu yuvarlayalım. Red buff'ımıza gidelim. Bu arada bakın o kadar videoyu izliyorsunuz abi. Bir beğeni atmayı unutmayın yani. Ama beğenin abi ya. Yani eğer beğeniyorsanız beğenin bu arada. Hani zorunlu değil. Ama hani ben emek veriyorum ya. Beğenirseniz sevinirim. Yani bir yorum da atarsanız falan. Bütün yorumlara cevap veriyorum bu arada. Kartopunu yuvarladık ama Master'a fena çarpacağız. Master nerede lan? Adam dünyayı mı terk etti?
Hiç problem değil. Red buff'ına gitti bu adam muhtemelen. Gelin red buff'ını basalım bu adamın.
Hello.
Ya git. Gelin şöyle bir kartopunu döndürelim. Master'a gideceğiz de. Abi şöyle dön. Döndüremedik. Patladı. Bum. Evet yani ultiyle tek atıyorum gördüğünüz gibi. Full büyü hasarı daha kasmadım bile. Bir ayakkabım var. Evet her şeye tek atıyoruz. Da Master buraya mı geliyor? Ciddi misin lan? Blue'mu aldı. Blue'mu aldı. <gasps> Blue'yu çaldırdık lan.
Vaa, para gitti la.
Vay. Abi adam Blue'mu çaldı. Bu ne demek biliyor musunuz? Biz bu adamın Blue'sunda tekrar bir pusu kuracağız. Bu arada takım fena. Blue'sunun bir tadına bakayım. Arabayı çarptım. Şimdi sen benim Blue'mu çaldın değil mi? Tır çarpmış gibi olacak şimdi Samira'ya mesela. Ya bir kere de yiyin şunu ya. Hemen flash patlıyor falan. Kaç tane flash'ınız var oğlum ya? Bu arada yemek yiyerek izleyenler varsa onlara afiyet olsun. Gece izleyenler varsa onlara da iyi geceler diyelim. Genelde videolarım gece izleniyor çünkü. Abi Zhonya mı aldın gerçekten? Aa, <laughs> çıldıracağım. Abi herkes bir şey alıyor ultimize karşı ya. O zaman... Kanka sen ne yapıyorsun? Kaç kaç kaç. Uf, direkt flash'ı verdim. Morde beni arka odaya alsaydı var ya. <laughs> Oho, çok korkunç şeyler yaşanabilirdi. Şöyle dönelim iyice. Dön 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 dön. Isır. Aferin. Evet. Burada hızlı combo attık. Ultiyi çok bekletmedik. Karakter bu arada direkt solo baron alabilen bir karakter. İnanılmaz güçlüyüz. Bakalım ya, öyle çok ölmek istemiyorum. Bu maç sadece tek atmak istiyorum. Aşırı da kill almak istemiyorum. Maç erken bitmesin. Şimdi sen diyorsun ki bu adam niye burada base atıyor? Burada bedava kill almıyor. Kankam şimdi ben burada base attım ki item alacağım. Adamlar da çok fazla oynamasın hani. Şimdi ben orada kill aldırmaya devam edersem bu maç ne olacak? Kartopu etkisine bağlayacak. Adamlar bu sefer ne yapacak abi? Sürekli sürekli ölecek rakip takım yani. E böyle olursa ne olacak? Biz çok kill çıkartamayacağız. Mesela oraya gitmedik. Bakın hepsi ölmedi. Morda yaşıyor hala mesela. Anladın mı kankam? Yani ince detaylar. Dodge'ladık. Ulti basacaktım da sonra dedim ki yapma Dolunay. Bakayım keser miyiz? sıfır iki şeyi var ama.
Of, Vlad ultisine gidiyorduk. Flash'ı o yüzden attım bu arada. Acemi falan Allah. Mordekaiser sopayı ağzıma vurdu ya. Yamuldum ya. Vurdum. Vurdum vallahi vurdum. Patla. Yüksek elo videoları bu arada gerçekten geli... Ben buna smite atayım. Şu lanet eşleştirme sisteminin düzelmesi abi. Berbat bir eşleştirme sistemi var şu an. Hani korkulu rüyam diyebilirim eşleştirme sistemi. Ben mid lane'i hiç kaybetmiyorum mesela oynarken abi. Hani lig düşük, adamlar da fena oynamıyor. Ama yani kötü bana kıyasla. Ama mid lane'i istediğim kadar kazanayım. Adamlar inanılmaz şey yapıyor, feed diyorlar. Hani durdurulamayacak şekilde ve hani sağlam karakterlere feed diyorlar. Bir dakika, şurada bir fight hımsım bir şey var. Ben şöyle bir gideyim. Bir arabayı birine vurayım. Allah. O da olmaz be. Yo, niye olmasın oğlum? Kill alalım. Tamam. Şimdi Master'a gidelim. Master'a da alalım. Mejai'yi istekleyelim. otuz yük Mejai'yi yapalım. Allah'ım geliyorum. Allah. İki dakika heveslenmeyeyim ya. Hepsi bitiyor böyle. Gelin burada yine Master yakalarız ya. Yampiri ya da Blue'yu da. Yampiri'yi almamış. Arabayı yine çarptım. Lan gel buraya. Flash'ın olmasın. Hop. Ah lan. Olan şey oldu. Eşi oldu. Allah rahmet eylesin. Brrr, nasıl çaldım ama. Bak buna da predict deniyor. Şöyle tekrar çevir. Ben sanırım bunun W'sunu kullanmayı bilmiyorum. Samira bize sıkıntı yaratabilir. Ama biz de ona sıkıntı yaratırız. Abi hayır hayır git git git. Ye, afiyet olsun. Arabayı vuralım şunu. Zıplattık mı? <laughs> Abi şu hasara bak ya. Yiyeceğim şu karakteri. Buradan dön. Buradan dön. At flash at, tamam mı? Kaç. Allah aşkına kaç. Herkesin bir flash'ı bir şeyi var ya. Yeter ya. Bıktım hepinizden oğlum. Allahu Ekber. Eyvallah. Benim yerimi aldılar sağ olsun. Bunu da keselim. otuz gol otuz goldur çünkü item bitiyor. İtem bit.
Problem bu eleman. Gelip bir anda fış fış ha ha yaparak combo atabilir bize abi. O komboyu yemek istemeyiz inanın bana. Ama çaldırır mıyım? Cık, çaldırmam. Niye? Babanın ultisi var oğlum. Ultim bozulursa patlamamız an meselesi. Orası da ayrı. Gördüğünüz gibi. Ultiyi biraz daha bekletseydim altıda altı bile atardım ben orada da işte. Günlük bu kadar diyelim o zaman. Kankam bitti video yani. Yapacak bir şey yok. Hadi görüşmek üzere. Kendine iyi bak.